Kocaman kadın oldu demeyin. Yaralarını gizlemesine izin vermeyin. Yüreğindeki çocuk yanını öldürmeyin. Hoyrat gönüller yorar, incitirse siz sevip iyileştirin. Ne kadar güzel, ne kadar değerli olduklarını siz söyleyin. Söyleyin ki kendini değersiz görüp de ruhunda yaralar açılmasına, kolunun kanadının kırılmasına, uçamadan düşmesine, hayata küsmesine müsaade etmeyin. İstenilmediğinde kapıya konmayı, şiddet karşısında susmayı, boyun eğmeyi, sessiz kalmayı, korkup da bir kenarda durmayı, sevgiyi hak etmeyen de, kıymet bilmeyen bir gönülde, mutsuz oldukları bir yerde durmasına mecbur olmadığını söyleyin. Elinizi uzatıp sıcaklığınızı hissettirin. Ona kucak açacak, sahip çıkıp arkasında duracak anne ve babanın varlığını hep gösterin. Ne kadar büyüseler, evlenip gitseler de kız çocuklarınızı hep sevin. Kıymet bilmezler uğruna avuçlarınızın arasından gitmesine, yok olup bitmesine izin vermeyin.